Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün bebek ayı serisine devam ediyoruz. Kıyafetin neden böyle olduğunu sormayın. Çünkü size ne?
Ne? Vallahi mı?
Hadi. Kardeşim ne yapayım?
Değilim. Kardeşim, ben bugün birazcık konuşmayacağım.
Ne yapalım o zaman?
Kardeşim, ben azıcık konuşacağım.
Tamam.
Ama yani öyle hiç konuşmayacağım diye bir şey yok. Bana bir şey soracaksan konuşabilirim ama ben bir şey sormayacağım.
Bak.
Neredesin?
Buradayım.
Ne yapalım? Ay, sen sor. Ben hiçbir şey sormayacağım.
Bakın. Para toplayalım. Nerede para toplayalım?
Ee, ay yani e, pek bilemiyorum. Ama tamam.
Koca ev. Buradaki bütün parayı toplamışım galiba.
Yok.
Neden?
Sen, sen koca eve git de kaçsana.
Destek attım ya.
Şimdi ben reddedeceğim ki dedim sürpriz.
Bunu mu yapacağız?
Evet, ne sandın?
Oley.
Ama yaramazlık yapmayacağız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sen burada oyunu durduruyorum ama hareket edebilirim de.
Ya burada ne oluyor?
Altın kupayı yapmaya çalıştım. Yarısında da mor balı yaptım. Ee, yani altına yapmaya çalıştığım bir şey var ya böyle.
Hı. Hı hı.
Kısa bölüm, süper bölüm bir koyduğun şey. O, o, o var ya.
Hı?
Ha, o short videosu olmuş.
Bir şey olmaz.
Bak bir de şey buldum ben. Hani sen o videonda bir şey yapıyordun ya.
Tamam başlat.
Başladı. Kardeşim, ben toplayayım odayı.
Ne? Ben de evlerdeyim. Çok hızlıyım.
Bak, bak ben sana sen hiç kısmı hiç yapamıyordun ya.
Hı hı.
Böyle göbek sabit yapacaktın. Zıplayacaktın, içeri doğru gidecektin. Ondan sonra da Legoları yani kendi yöntemin varsa yapabilirsin. Benim Legolarda bir yöntemim yok. Ben normal yapıyorum.
Aa, çok hızlı bu tren.
Aa, ya tam da o şimdi yapamadığın yerdeydi. Kardeşim nereye düştün?
Bir şey olmaz, pes etmeyeceğim.
Kardeşim ben de senin için düştüm. Seni yalnız bırakacağımı mı sandın? Sen bir saniye en aşağı gelsene. Sana bir tane bak göstereceğim.
Tamam.
Bir sürü şey gitmiyor. Bak gel buraya. Beni takip et. Beni, şimdi sen beni takip et. Gel şimdi burada bekliyorum. Yaptıklarımın aynısını ya. Şimdi gel buraya. Bu evin üstünde. Biliyorum ne alaka diyeceksin ama dur sen.
Kay kardeşim düştüm.
Kardeşim gel, seni bekliyorum.
Pıms diye göbek saldırısı.
Hadi gel. Ay yok ben de düşürdüm. Gel buraya ya. Şimdi benden sonra aynısı yapalım. Ben yaptıktan sonra. Bak. Bak üstüne geldim. Sen bak bir daha geleyim sesime bak. Oyun dursun bir daha. Bak sana göster.
Kardeşim bu çok zor. Kardeşim bu çok zor. Mais. Mois, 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 ma, mois, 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 mois.
Sen senin üstüne bak. Sen. Sen dur şunu bir alayım sen bak ilk önce ben yapayım. Çekilir misin sen? Sana göstereceğim sana öyle değil. Sen ya. Sana göstermeye çalışıyordum. Öyle yapmıyorsun bak. Sen yanlış yapıyorsun bak. Böyle yapıyorsun. B'ye, A'ya, B'ye. E, göbek saldırısı yaptıktan sonra hemen B'ye basıyorsun.
Hı.
Sonra A'ya, sonra tekrardan B'ye.
Çok zor. Ben kolay yöntemi yapacağım.
Sen bu ne yapıyorsun?
Peki.
Hadi yavaşlasın.
Düştüm.
Düşme.
Yaptım mı? Oradan yapmayı deneyeceğim.
Muis.
E bu yol da çok kolay.
Hayır, çok zor. Hemen dünyadaki en zor şey. Sadece bunu saplar yapabilir.
Kardeşim şimdi sen kamerayla beni göster arkadaşlar. Tamam mı?
Bekle, kıyafet açacağım.
Hayır sen kıyafet değişmek yok. Sen kıyafet değiştiremezsin.
Değiştirmeyecektim zaten. Kamera modu benim.
Sen, hayır sen beni kameraya göster. Beni kamerayla göster şimdi arkadaşlar. Sen ben bunu denemiştim. Ee, çok yukarı gittim.
Eh. Bebekçe konuş.
Bundan sonra sana da öğreteceğim, tamam mı?
Bebekçe konuş.
Bundan sonra sana da öğreteceğim. Gösteriyorsun değil mi?
Evet, bu taş nedir büyük? Bizi itiyor. Hemen bunu ayıracağım.
Sen,
Hey.
sen arkadaşlarını gösteriyor musun bak?
Gösteriyorum.
Sen sakın yanıma gelme. Sen kamerayla göster. Bak bak uçuyorum.
Tatgın.
Çok yanıma gelmeye çalış. Çabuk çabuk koş. Uçuyorum bu arada. Ne oluyor lan? Ne oldu sen?
Boy. <laughs>
Ne oldu? Sen ne oldu?
Boy. Ben taş fır...
Sen yapmadın.
Muy.
Sen yapmadın. Sen kendi kendine. Ya ya.
Muis.
İki taşı üst üste koyuyorsun.
Muis.
Bak böyle yapıyorsun bak.
Hmm.
Azıcık değil. <laughs> Hareket ediyoruz.
Etmedi.
İşte.
Benim taşım mahvoldu.
Bak ben yapayım ben.
Bu benim.
Ben yapayım.
Muy.
Sen yap. Olmuştu, ne yaptın?
<laughs>
Olmuştu. Senin yüzünden olmadı. Bırak onu.
Muis. Hmm.
Ben sana yapacağım. Sen de uçacaksın. Bak.
Boy.
Aha gel. Yaptım diyecektim, bozdum.
<laughs> Oo! Bak bak. Muis. Oo.
Gel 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 yaptım yaptım yaptım. Hiç Bir de selleme gel şimdi buraya gel.
Buraya.
Hayır, buraya gel. Öyle olmayacak değil. Bak şimdi şu en alttaki taşa dokun. Ve hiçbir yere gitme.
Tamam.
Şimdi bu taşın üstüne gel. Yavaşça gel. Aha bak ben bir daha da yapamayacağım. Tabii ya, bence video stil olmadı.
Tamam.